Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Çok kötü bir planla birlikte karşınızdayım. Bu görmüş olduğunuz radyoaktif atığı şu gördüğünüz slime havuzuna dökeceğim. Sonra da slime havuzunu pijamaskellere hediye edeceğim. <laughs> Ve sonra da pijamaskeliler zombiye dönüşecekler. O zaman hadi dökmeye başlayalım. Evet, döküyoruz arkadaşlar. Tamam, hepsi dökülene kadar bekleyelim. Böylece zombi olduklarından emin oluruz. Değil mi ay kızı?
Romeo, bu radyoaktif atık çok tehlikeli bir şey değil mi? Bence yapmamalıyız bunu.
<laughs> Ama böyle daha eğlenceli olur. Pijamaskeliler zombiye dönüşünce istediğimiz her şeyi yapabiliriz.
Bence bunu yapmamalıyız Romeo, ben gidiyorum.
Sen yapmasan yapma, ben kendim yaparım. Neyse, hepsi döküldü herhalde, çıkaralım geri bunu. Heh, çıkardık. Şimdi bu slime havuzunu pijamaskellere hediye etme zamanı. <laughs> Nasıl zombiye dönüşecekler çok merak ediyorum. Hey gece ninjaları, şu slime havuzunu taşımama yardım edin.
Tamam Romeo, geldik.
Hadi taşıyın o zaman, pijamaskelilerin yanına götürün onu. Hadi götürelim. Pijamaskeliler nasıl zombi olacak çok merak ediyorum. <laughs> Hadi gidelim biz de.
Baykuş kız, hemen uyanmalısın. Hey ay kızı, senin burada ne işin var? Baykuş kız, Romeo çok kötü bir plan yapıyor. Radyoaktif atıkları bir tane slime havuzunun içine koydu ve pijamaskellere götüreceğini söyledi. Çok tehlikeli bir şey bu. Olamaz ay kızı, ne diyorsun sen? Bu gerçekten çok tehlikeli. Eğer kedi çocuk ya da kertenkele çocuk o havuza girerse ne olur biliyor musun sen? Biliyorum, Romeo'yu durdurmaya çalıştım ama duymadı. Hemen onu durdurmalısın. Senin yanına geldim hemen. Hemen gitmeliyiz ay kızı, koş. Geliyorum baykuş kız.
<laughs> Hadi gidin biriniz pijamaskelileri çağırın da onlara bu havuzu hediye edeyim. Çok heyecanlıyım, bakalım ne olacak.
Tamam, ben çağırmaya gidiyorum.
<laughs> Bu çok eğlenceli olacak. <laughs>
Heh, geldik işte. Hani neredeler? Burada kimse yok. Olamaz, gitmişler baykuş kız. Kertenkele çocuk, lütfen girmeyin o slime havuzuna. Hemen onları durdurmalıyız ay kızı. Çabuk onları bulmalıyız. Koş. Eyvah Romeo, sen ne yaptın? Hey kertenkele çocuk. İşte sonunda seni buldum. Gelsene benimle, Romeo'nun sana bir sürprizi var. Ne? Sürpriz mi? Sürprizlere bayılırım. Hadi gidelim. Neymiş peki o sürpriz? Sürprizler söylenmez kertenkele çocuk. Hadi beni takip et. Tamam, bekle beni, hemen geliyorum. Geldik Romeo.
Oo, kertenkele çocuk demek geldin. <laughs> Sana sürprizim slime havuzuydu. İstediğin gibi girebilirsin içine.
Aa, slime havuzu mu? Çok beğendim. Çok teşekkür ederim Romeo.
Hadi içine girsene.
Tamam. Hadi gideyim. Çok severim zaten ben slime'ları. Oo, yumuşacık gözüküyor. Çok güzelmiş. Teşekkür ederim Romeo.
Hadi çok konuşma da gir içine. Çok eğlenceli olacak bu. <laughs>
Kedi çocuk, kertenkele çocuk neredesiniz? Sakın girmeyin o slime havuzuna. Hey baykuş kız. Sonunda seni buldum. Ay kızı sana da söyledi mi? Hey kedi çocuk. Sen buradaysan Romeo kertenkele çocuğu tuzağa düşürmüş olmalı. Hemen onu bulmalıyız. O slime havuzuna girerse çok kötü şeyler olur. Radyoaktif atık var onun içinde. Neredesin kertenkele çocuk? Hemen aramaya başlayalım. Koş baykuş kız, koş. Hazır mısın Romeo? Gidiyorum içine.
Hazır mısın? Atlıyorum.
Atla hadi.
Hoppa. Oo, burası çok rahat Romeo, sen de girsene.
Hey gece ninjaları, buradan gitsek iyi olur. Çünkü birazdan burası çok tehlikeli olacak. <laughs> Hoşça kal kertenkele çocuk.
Hey durun. Neden tehlikeli olacak dediniz? Hey sonunda buldum seni. Olamaz, girmişsin havuza. Neden ay kızı, ne olmuş gibi havuza? Sen burada bekle. Hemen o havuzdan çık. Ben kedi çocuk ve baykuş kıza haber verip geliyorum. Kedi çocuk, baykuş kız. Kertenkele çocuğu buldum. Oh be, sonunda buldum. Neredeymiş? Kötü bir haberim var. Havuza girmiş. Ne diyorsun sen ay kızı? Hemen yanına gitmeliyiz. Onu hala kurtarabiliriz bence. Bilmiyorum, bence artık çok geç. Onun yanına gitmeyin derim size. Ben gidiyorum. Hoşçakalın. Hadi baykuş kız. Hemen onun yanına gitmeliyiz. Onu kurtarmalıyız. Hey kertenkele. Sana ne olmuş böyle?
<coughs> Kedi çocuk. Kendimi çok kötü hissediyorum. <coughs>
Kertenkele çocuk. Ne olmuş sana böyle? Romeo ne yaptın sen? Kedi çocuk sen onu kurtarmaya çalış. Ben gidip Romeo'yu yakalayacağım hemen.
Kedi çocuk. Ben iyi hissetmiyorum. <coughs> Kedi çocuk.
Hey kertenkele çocuk, yaklaşma bana. Sen şu an tehlikelisin. Üzerine radyoaktif atıklar bulaşmış. Sakın yaklaşma bana.
Kedi çocuk benden kaçma. <coughs> Kertenkele çocuğun halini görmeliydin.
Hey Romeo.
Hey baykuş kız, sen de nereden çıktın böyle? Gece ninjaları, yakalayın baykuş kızını.
Gece ninjaları durun, sakın kıpırdamayın. Romeo sen kertenkele çocuğa ne yaptığının farkında mısın?
Bir şey yapmadım ki baykuş kız. Onu sadece nükleer bir yaratığa dönüştürdüm. <laughs>
Komik mi sence bu? Hiç komik değil Romeo. Hemen onu eski haline çevir, yoksa ben de seni nükleer yaratığa çeviririm.
Nasıl yapacaksın ki bunu?
Seni o slime havuzunun içine atarak tabii ki.
Hey bunu sakın yapma. Tamam, onu iyileştirebilirim. Ya da iyileştirmeyeceğim.
O zaman ben de seni slime havuzuna atarım.
Hiç de bile atamazsın. Gece ninjaları koruyun beni. Baykuş kız git buradan.
Gece ninjaları mı seni koruyacak Romeo? Süper baykuş kanatları.
Ah.
Kertenkele çocuğu iyileştirecek misin şimdi Romeo?
Ah, hayır tabii ki.
Gel bakayım sen benimle bir.
<coughs> Kedi çocuk ben çok kötüyüm. Kurtar beni lütfen.
Kertenkele çocuk benden uzak dur. Baykuş kız seni kurtarmaya gitti, merak etme.
Ee, kedi çocuk kurtar beni.
Kertenkele çocuk uzak dur diyorum sana, anlamıyor musun?
<coughs> Kedi çocuk. <coughs>
Kertenkele çocuk uzak dur diyorum. Süper kedi hızı.
Hey kedi çocuk nereye gittin? Ha? Ne ara oraya gittin ya öyle? Neden benden kaçıyorsun kedi çocuk?
Kertenkele çocuk gelme üstüme diyorum.
Aa! Hey kedi çocuk sen iyi misin? <coughs> Yaptın mı beğendin? Beni de havuza düşürdün. Aferin sana. <coughs>
Hey dayanın çocuklar, sizi kurtarmaya geldik. Hey kedi çocuk sen de mi girdin o havuza? O havuzun tehlikeli olduğunu bilmiyor muydun? Nasıl girersin o havuza ya? Kedi çocuk aferin sana. Şimdi ikinizi de kurtarmak zorunda kalacağız.
Hey baykuş kız. Ben sana onları kurtaracağımızı söylemedim.
Ne diyorsun sen Romeo?
Baykuş kız kurtar bizi.
<coughs> Birazcık düşünmeliyim, ben gidiyorum. Siz burada kalın.
Hey baykuş kız, beni burada bırakma. Bunlar nükleer yaratıklar. Beni burada bırakma baykuş kız. Romeo kurtar bizi. Romeo, Romeo kurtar lütfen. <coughs> Hey durun, gelmeyin üstüme. Merak etmeyin, sizi kurtaracağım. Ama bana yaklaşmayın sakın.
Hey ay kızı, yardımın gerek. Kedi çocuk da nükleer yaratığa dönüşmüş ve Romeo bize yardım etmiyor. Lütfen sen yardım et. Sen iyi birisin. Tamam baykuş kız, merak etme. Onları nasıl iyileştirebileceğimizi biliyorum. Hadi benimle gel şimdi. Hey bekle, beni de bekle.
Romeo bize yardım etmelisin.
<coughs> İşte bu makineyle iyileştirebilirsin onları baykuş kız. Ama nasıl? Bu makinenin içine koyarsan onları geri eski hallerine dönerler. Üstlerine birazcık nükleer atık dökmelisin ama. Eski hallerine dönmeleri için. Nükleer atık nerede peki ay kızı? Gel ya da sen burada bekle, ben getireyim onu. Tamam ay kızı, ben burada bekliyorum. İşte burada. Tamam, şimdi onları yakalamamız gerek. Evet, hadi git onları yakala ve geri eski hallerine döndürelim onları. Geldim Romeo.
Hey baykuş kız, nereye gittin? Az kalsın bana dokunuyorlardı. Bana dokunsalardı ne olurdu biliyor musun sen?
Merak etme Romeo, onları iyileştirmenin yolunu bulduk ay kızıyla. Şimdi hemen onları iyileştirmeye gidiyorum ben. Sen onları biraz daha oyala.
Kertenkele çocuk bizi iyileştireceklermiş. Nasıl yapacaklarmış kedi çocuk? Bilmiyorum ben de.
Ay ay. Özür dilerim kedi çocuk, birazcık hızlı attım.
Hey, bizi yakalayarak mı iyileştireceksiniz?
Eyvah, hemen nükleer kertenkele çocuğu da yakalamalıyım. Heh, tamam, onu da yakaladım. Şimdi sizi iyileştirme zamanı. Gidip iyileştirme makinesini getireyim.
Ben de buradan gitsem iyi olur artık. Yoksa iyileştikten sonra beni de o slime havuzuna atabilirler. Hemen gideyim.
Ay. Tamam, makineyi getirdim. Şimdi makinenin içine alalım onları. Kedi çocuk, seni iyileştiriyorum. Hazır mısın? Nükleer atı da getireyim de. Tamam. Nükleer atığı da döktüğümüze göre artık iyileştin kedi çocuk. Şimdi bir çıkarıp bakalım. Ay kızı ya- yalan söylediyse çok kötü olur. Çünkü bunun nükleer atıklar çok tehlikeli gerçekten. Hazır mısın kedi çocuk? Çıkarıyorum, çok heyecanlıyım. Hey kedi çocuk, iyileşmişsin. Ne oldu ki bana? Unuttun mu kedi çocuk, nükleer yaratığa dönüştün ya. Ben de mi dönüştüm? Ben kertenkele çocuğun dönüştüğünü hatırlıyorum sadece. Aa, kertenkele çocuğu da kurtaralım hemen. Bir dakika bekle. Kertenkele çocuğu kurtaralım şimdi de. Nükleer atığı getireyim. Hop. Tamam, döküldüğüne göre şimdi iyileşmiştir. Şimdi açıp bakalım. Ay, nükleer atığı düşürdük. Dikkatli olmalıyız. Hey kertenkele çocuk, sen de eski haline dönmüşsün. Herkesi kurtardık arkadaşlar. Şimdi nükleer atığı tehlikeli olmayan bir yere götürelim. Arkadaşlar herkesi kurtardık. Bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.